E, Şükriye Hanım, e, gelinin şimdi gelmiştir.
Efendim? Evet.
E, bugün o soruyu ben gelinden soracağım. Ha, keşke senin e, sen benim kaynanam olsaydın dedi o kelimesini.
Tabii sorabilirsin. Sorabilirsin sen.
Ha, yok siz dediniz ya ki, siz dediniz ya ki dememiştir.
Bir sakıncası yok. Sorabilirsin.
Onu soralım.
Şaka takılmış olabilir.
Ha?
Şaka takılmış olabilir.
Ha öyle diyecektiniz.
O, o zaman, o zaman demez bizi deyip yalancılıkla suçladınız ama.
Benim gelinim demez dedin.
Şaka yapmış olabilir diyebilirdiniz bize, evet.
Evet. Sizi tatlı, daha tatlı, benim kaynanam e, konuşkan değil, siz konuşkansız, o yüzden demiş de olabilir. Böyle demen lazım idi. Sen bizi yalancı çıkarttın.
Ya doğrusunu gelinimizden öğreniriz o, o zaman.
Heh, bakacağız. O da eğer seni gibi inkar ederse onu bilemem.
<laughs> Sorarız evet
Dedi,
O zaman
geldiğinde.
dedi, de, dediye ki e,
kayıtlara bakarız. O
Kayıtlarda var zaten.
kaynananın toprağındandır gelini.
zaman kayıtlara bakarız.
Evet.
Gelin. O da eğer bunun gibi e, kıyar kayarsa bilemedim.
Kayınvalidem beni hiç savunmuyor bu arada. Sessiz bir şekilde oturuyor. Hiçbir şey konuşmuyor. Kendi kendimi savunuyorum. Hem savunuyorum hem servis yapıyorum. Kendi söylediği sözleri de savunmuyor. Beni de savunmuyor. Yani nasıl olacak böyle Allah'ım? Kayınvalidemin sessizliğinden dolayı aslında biraz şeydim, tereddütlüydüm. Kendisi de öyleydi. Ben konuşamam falan diyordu. Hakikaten de öyle oldu. Şerife teyze olsaydı o masada gümbür gümbür yumruğunu vururdu yani.
Fondik nerede kaldın Fondik?
Fatma teyzeciğim geliyorum. Biraz hazırlaması aşamalı bir şey.
Bir hele bir bakayım hele nerede kaldı bu kız?
Hayır, gidemezsin mutfağa.
Geline.
Otur.
Niye?
Gidemezsin mutfağa, otur.
Giderim, niye giderim?
Aa, gelinine
Otur.
Ha geldi geldi.
sorsun. Bak hazırlık yapmış.
Niye gidemezmişim?
Ya şöyle şimdi e, bunda biraz
Geldi geldi.
Aa Aynur Hanım'a bak ilk kez böyle otur yerine bakayım gidemezsin diye. Bak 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 bak.
bunda biraz şey.
Canı isteyince Aynur Hanım yapabiliyor.
Gerçek yüzünü mü gördük acaba?
Evet, gerçek yüzü gerçekten canı istediği zaman yapıyor ama diğer türlü çok güzel bir rol almış gidiyor.
Evet. Aynen. Aynen. Dur bu, bu tatlının adı neydi?
Fondü.
Föndü.
Bir, bir gelsin hele benim ögüme bir gelsin tabak bakacağım.
Hafta içi yarışsaydın şu anki gibi bizi bambaşka bir Aynur Hanım görürdük ha.
Evet.
Başka bir gün mü yarışsaydı? Hafta içi zaten cuma.
Hayır, hafta içi yarışamadık ki hiç yoktu ki.
Çünkü sustu, hep sustu. Puan, puan topladı.
Cuma da hafta içi mi? Ha başka bir gün daha
Ama bugün ha.
Tabii tabii.
erken diyorsun. Nasıl buldunuz Remziye Hanım sunumu?
Sunumunu çok beğendim, çok güzel.
Minik minik e,
Güzel, küçük küçük
Ay çatalları unuttu mu?
pankekler yapmış.
pankekler yapmış.
Efendim?
Çatalları mı unuttu? Çatalları unuttu.
Çatalları getirir.
Ekstra geliyor ya o çatallar, onun için unuttu.
Ben bir gideceğim bakacağım ha.
Buyur.
Merak et. Geline sorun ama.
Gelin hanım nerede kaldın gelin hanım?
Geldim Fatma teyzeciğim.
Ha.
Geldim.
Da oho.
Bunun hazırlığı biraz.
Hele hazırlamamışsın.
Bunun hazırlığı biraz
Onlar yedi bitirdi balam.
Fondüyü merak etti. Bu nedir fondü diye ona bakmaya gidiyor. Bir şey olmaz. Artık getirir.
Fatma Hanım gelirken çatalları da getir.
<laughs>
Çok güzel oldu bu.
Gittim mutfağa kadar.
Bu çok iyiydi.
Bunu tuttum işte.
Vallahi bravo. E, gitmişken vallahi boş gelme, elin boş dönme.
Gelirken yani
Hmm.
İyi dedi. Bir işe yarasın bari gitmesi.
Hani fonda nerede fonda?
fondö.
Fonda nerede?
<laughs> Bu fondö.
Orada he?
<laughs> Evet, fondö orada.
Ha, o çikolata değil mi? Onun neyi fondodur?
Fondö odur zaten.
Öyle mi?
Evet, çikolatadır.
Ha, hiç yememiştik, bakacağız.
Fatma Hanım, gelirken çatalları da getir canım.
duymuyor ki, kimse duymaz onu.
O duymaz kimseyi.
Ya bu kadar. Ne kadar bağırıyor. Ben hayatımda bu kadar bağırmamıştım.
Çok şekersiniz.
Ay çok şeker ya.
Mutfakta bayağı dağınıkmış ha.
Fatma teyze ama içerideki servisleri getirdim ya buraya. O yüzden evet kalabalık oldu.
Ha, öyle mi?
Şimdi mecburen servisleri oraya koydum.
Ama bayağı dağınık, bayağı dağınık.
Normalde yok yok değilim.
İnşallah evde öyle değilsindir. Bir yirmi...
Fatma Hanım, çatalları da getirseydin kız gitmişken.
Ben mi yarışıyorum?
Aferin. Fena olmazdı.
Şu çatalları Fatma abla eline mi yapışır be?
Ee, hadi al da gel.
Şaka yapıyoruz. Gitti getiriyor.
Aa, gerçekten gitti.
Getir.
Zuhal Hanım çatal bekliyor. Nerede kaldı çatallarız? Ver ben götüreyim, yardım edeyim sana.
Ay sağ ol Fatma teyze. Teşekkür ederim.
Haydi canım.
Çok sabırlısınız ya. Ben olsam şimdi ölmüştüm. Kalkın bir yer, bakın kızınıza ya.
Biraz yardım edeyim sana. Kaynanan oturuyor maşallah.
Teşekkür ederim.
He, hiç elinden bir iş gelmiyor. Evde de böyle midir kaynanan?
<laughs> Yani
Ha? Yani, ee, sen yandın o zaman. Zuhal Hanımcığım.
Ay teşekkür ederim arkadaşım.
Ah canım çok teşekkür ederim Fatma Hanım.
Hakkını helal et. Hakkını helal et.
Ya yedek peçetelik yok mu burada?
Seninle konuşacağım. Oldu mu?
Yani peçetelik, peçete.
Evet.
Aa yok mu?
Bak servis ben yapıyorum. Gelin hanımın biraz işi var.
Ama
Yetiştiremedi.
Ben de
Fatma Hanım sen de
O
peçeteleri getireyim,
yeni gelin
yüzden
Sen de
gibisin
peçete lazım bana.
yardım
maşallah.
peçeteleri sen koyun
ediyorum.
Sen de yeni gelin gibisin.
peçeteleri. Hadi herkes bir işin ucundan el atın ablalarım.
Peçeteleri alabilir miyiz? Gelin Hanım, bakın o kadar geç
peçete vardı aslında.
Suzan peçetelerimiz nerede?
kaldınız ki biz mutfağa geldik. Özür diliyoruz. Peçeteleriniz nerede? Peçete almak zorundayız.
Sofrada var peçete.
Yok, hiçbir şey yok orada.
Nasıl yani?
Buraya getirmişiz bak sepetine kızım.
Ama puan kırma bundan Fatma abla. Biz söyledik espriyle karışık. Daha doğrusu ilk önce Aynur Hanım söyledi.
Tabii canım.
Fatma Hanım gitmişken çatalı da getir bari dedi.
Aynen.
Sofrada
Ya masada olması gerekiyor çünkü birer tane peçete konulmuş. Yedeğiniz de yoktu. Olmaz ama biraz da çok geç kalındı.
bütün kayınvalideler mutfakta. Benim kayınvalidem ne yapmış böyle? Hepsini kızdırmış ya. İnanamıyorum.
E Zuhal Hanım bitirdi tatlısını, biz de
Yok ya
Sepetine gitmiş
tadacağız.
bitirmedim.
peçeteler.
Daha yeni başladım.
Gelin hanım o kadar geç geldi ki Fatma Hanım artık Zuhal Hanım'ın tabağına kaş çatal almaya gitti.
Ee, bu sefer peçet, çatalı silecek peçetemiz yoktu. Ben de peçete almaya gittim. Fakat Aynur Hanım hiç kıpırdamadı. Bir özür borcu olması gerekiyor. Yapmadı. Biz kendimiz yaptık.
Biraz gecikince hanımlar tabii bunu da biraz...
Şöyle ama Zuhal Hanım, meyveler e, evet öncesinde doğradım ama tek tek onları tabaklara koymak,
Şimdi
Hmm.
Topaklamış mı?
çikolatayı kaseye doldum, fıstığı falan biraz hani böyle tek, şimdi normalde dilim bir tatlı olsa onu tabağa koyarsın getirirsin
Topaklamış bence.
Tabii daha kolay olur.
ama bunda öyle değil gerçekten, hani e, kaç tane şey koyuyorsun tabağa.
Doğru.
Elim hızlıdır normalde, elim çok hızlıdır ama aşamalı olduğu için
Doğrudur.
Evet, sunumun güzel.
afiyet olsun.
Zuhal Hanım sunumu güzel ama ben sunum güzel ama ben çikolata tadına kakao alıyorum.
Efendim? Nesi güzel? Evet. Hmm.
Biraz sanki evet.
Kakao var bunda.
Var mı?
Var evet. Çok az var.
Var, değil mi? Az bir şey.
Aa, niye?
Çok az var.
Kakao, tamamen kakao tadı aldım.
Şöyle zannediyorum e, sütlü çikolata da aslında e, bitter olmalıydı. Yani mesela
Evet, onu göremedik.
Dedim ya, sütlü bitter karıştırılır aslında.
evet bir kısmı yani karenin bir tanesi sütlü bir tanesi bitter olmalıydı.
Kaç çikolata erittin buna?
Çünkü
İki kare koydum.
İki kare.
Bir tanesi bitter olmalıydı. Ben onu e, herhalde heyecanla bitter almayı unutmuşum. İki tanesini de sütlü almışım.
Kakao ile telafi etmeye çalıştın.
E, biraz rengi açık oldu ama yani
Anladım.
rengi, bakın rengi açıklığı da değil, e, tat
bir, bir çorba kaşığı diyeyim. Yani o kadar.
Rengi güzel.
tamamen çikolatanı almış. Yani çikolatanın tadını almış kakao.
Ama kakao koyduktan kakao koyduktan sonra bu rengi aldı Zuhal Hanım.
Saçınızı indirir misiniz Serpil?
Biraz açıktı.
Şimdi kakaoda topaklanma da olduğu için bakın kakaoda topaklanmalarımız da var.
Hmm, anladım.
Ee, ve tadını değiştirmiş.
Aslında onu şey ısıttığım için sürekli karıştırdım.
Ama işte gösterdiğim gibi e, gerçekten yoğun kakao tadı var.
Topaklanması şu şu ana kadar ısıtılmış şeyde durdu. Yani ve sürekli karıştırdım gidip gelip.
Ama dediğim gibi yani.
Hani topak olması aslında mümkün değil.
Suyun içindeydi yani.
Topak var.
Ama gösteriyorum ya.
Benmari usulü eridiği için ben onu gittim geldim karıştırdım.
Var var topak, bak bende de var.
Ama gösteriyorum.
Gel gel gel.
Şurada da var bakın yani.
Bak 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 vallahi.
Acaba üzeri hani beklediği zaman böyle bir şey olur.
Evet.
Parmaklanır o kesin.
Hayır bakın var
Hayır
Size şey
ha.
hayır topak var.
getirene kadar.
Peki tadı nasıl? Yani çikolatanın o tadını...
Ben çikolatanın tadını alamadım ki, kakao aldım ben.
Aman. Bu şey de beni.
Ama kakao şöyle yani bir çorba kaşığını geçmemiştir.
Ama iki pakette çikolata
Belki de bir tatlı kaşığı.
Ama gerçekten almadım.
koymuş olamıyor musunuz?
Bir tatlı kaşığı diyeyim. Çorba bile değildi. Gerçekten hani çok az koydum. Rengini almasını istediğim için. Ayrıyeten pankek yaptım. Diğer çikolata topunu da yaptım. Onlar da
Ben sadece meyve tabağı görüyorum. Gerçekten olmamış.
Şu çikolata topunu sen yaptın değil mi?
ben yaptım. Pankek de var ama Serpil Hanım. Pankek yaptım. O da bir şeydir, uğraşıdır yani.
Bu da çok şey.
Bu siyah olan çikolata mı?
Gerçekten
O çikolata topu, diğerleri pankek. O da bir tatlı çeşididir biliyorsunuz.
Sanki ben biraz yanık gördüm.
O pişirilen bir şey değil, yanmış olamaz.
Ya siyah.
O pişirilen bir şey değil ama.
Niye böyle kara?
Onu şöyle haşhaş var içinde.
Şimdi haşhaşını görüyorum zaten.
Badem var, bisküvi var, e, kakao var, süt var.
Zuhal Hanım, meyveler çok güzel. Çok severim meyveyi.
Afiyet olsun.
Gerçekten meyve yemeyi çok severim.
Ben de meyve yiyeceğim.
Ama şunu rica edeceğim. İki çeşit tatlım var. Hatta çikolatayla beraber üç çeşit. Sadece meyve olarak değerlendirmeyin lütfen. Fondü tabağı bu.
Tamam, biliyorum.
Fondü tabağı şöyle oluyor. Yani o kendinden bir şeyler kattığın zaman bu fondü tabağı oluyor.
Hayır, ben meyveyi çok
İşte ben pankek ve çikolata topları kattım.
anlıyorum, anlıyorum seni. Ben meyveyi çok sevdiğim için bir anda, yani masadakiler bilir, ben içimden ne gelirse onu söylerim yani.
Beğendiniz mi fondüyü?
Beğendim, çok güzel.
Beğendiniz.
Şöyle
Yani şey de
Afiyet olsun.
değerlendirilmesini istemiyorum.
soğumamıştı.
Meyveleri doğradı getirdi şeklinde değerlendirilmesini istemi- istemiyorum.
Yani şey,
Çünkü üç çeşit de tatlı var orada. Sonuçta uğraşılmış yani.
E tabi sonuçta bir pankek yapmış.
tabii ki pankek var.
Evet.
Ee, bu kakaolu çikolata
Çikolatasını eritmiş. Çikolata topu yapmış.
Aynen.
toplu var ama güzel.
Evet, maskelerinizi takın hanımlar. Beğendiniz ki yiyorsunuz. Ne güzel, afiyet olsun. Devam edersiniz.
Meyve yiyoruz.
Yorumlarınızı yapın, devam edeyim.
Ben devam edebilir miyim meyve yemeye?
Tabii ki lütfen afiyet olsun. Ne güzel.
Teşekkürler.
E, Şükriye Hanım?
Ben beğendim sunumunu da.
Afiyet olsun. Tadını da.
Tadını da beğendim.
Afiyet olsun.
Güzel.
Çok sevindim. Afiyet olsun.
Kız burada çikolata yok, kakao var.
Ama iki pakette çikolata koymuş ya.
Fatma teyze iki kare çikolata var.
Ha.
Gerçekten
Krema var.
Ama
kakaonun tadı fazla.
Sadece bir tatlı kaşığı kakao var.
doğrudur ama ben çikolata tadını alamadım.
Ama burada kakao var derken çikolatalarımı ve kremayı yok sayıyorsunuz.
Çikolatanın tadını alamadım canım içi.
Ama bir tatlı kaşığı.
Meyveler güzel, sunum güzel.
Kakao çok yoğun bir şeydir biliyorsun ya.
Çok yoğun geçmiş.
Yani neyin içine girse kendini hissettirir.
Ya işte re rengini açık getirmek istemedim açıkçası.
Ya rengini boş versen sütlü
Rengi değil, tadı gitmiş.
Yani orada
çikolatadan da evet bitter de katılır da. Yani ben sütlü çikolatadan yaptım deseydin zaten yani keşke hiç kakaoyu karıştırmasaydın.
doğru söylüyorsunuz.
Kakao,
Evet.
Bunda yoğun e, böyle o çikolatanın tadını almak isterdim. Açıkçası hafif bir eksiklik olmuş onda.
evet.
Ama onun dışında pankekini yaptığın çikolata topunu sunumunu çok beğendim.
Doğrudur.
Eline sağlık.
Yani hatta böyle çok çok açık da değildi ama hani şu şu renk olmamıştı.
E keşke boş hiç karıştırmayacaktın sen kakaoyu.
Doğru söylüyorsunuz. Orada
Ama sunumun falan güzel.
afiyet olsun.
Peki sizler yemeğe devam edin lütfen. Çünkü büyük finale geçeceğiz.
Ben meyve yiyorum.
Büyük finalden evvelki son heyecanlı açık oylamadayız.
yedi sekiz belki dokuz on için hatalarım var ama sekiz. sekizi hak ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.